Ela gözlüm ben bu elden gidersem Ela gözlüm ben bu elden gidersem Zülfü perişanım kalmelur melur Kal melul melul Keremet aklından Çıkar beni Ağla göz yaşını Sil melul melul Keremet aklından Çıkarma beni gözü yaşıdı silmeluk melul Elvan çiçekleri takma başına Elvan çiçekleri takma başına Kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni anlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını silme nur Beni aldatırsan Doyma yaşına Ağla gözyaşını Silme nurme nur Karaca olan der ki ölüp gidince Karaca olan der ki ölüp gidince ben de güzel sevdim kendi halimce kendi halimce varım kurbetele nasıl olunca dostlardan haberim al melul melul varıp gurbet ve...